Ne kadar korkuyorlarmış bizden. Ne kadar korkuyorlarmış bizden. Sıfatı olmayan, partisi olmayan, partisinden atılmış bir fakir kadından ne kadar korkuyorlarmış. Ne kadar korkuyorlarmış. Buradan seslenmek isterim. Ben kadın halimle korkmuyorum. Siz erkek halinizle korkmaya utanmıyor musunuz? Bu aziz milletin her bir mensubu için gerekirse ölmeye geldik. Bu karanlık salonları tıka basa dolduran evlatlarımızın ışığıyla bu karanlıklar aydınlanacaktır. Şimdi son söz olarak bu Türk'üm diyemeyenlere inat. Ne mutlu. Ne mutlu. Ne mutlu.